Evet çocuklar, ben sizin neyinizdim?
Öğretmenimiz.
Aynı zamanda hem neyiniz hem neyinizdim öğretmenin yanı sıra. Barış.
Öğretiyordunuz.
Evet ama bir de ben ne diyordum? Ben sizin hem öğretmeninizim hem de neyinizim neyinizim diyordum. Hatırlamadınız mı? Hatta biri dedi ki, aa öğretmenim sende ne olur mu dedi. Neydi Zeynep?
Tamam anlamıyorduk ya, en çok öğretmeni seviyoruz.
Neydi Hüma? Hem anneniz hem babanızdır. Şimdi ben bugün bu ders sizin annenizim. Anlaştık mı? Bak, bugün sizin annenizim. Şimdi benim bir tane bebeğim olmalı. Çok uykusu gelmiş bir bebeğim olmalı. Ben onu uyutmalıyım. Kim benim bebeğim olsun? Kimi uyutayım? Gel bakayım. Esle benim bebeğim. Sen benim bebeğim misin? Çok mu uykun geldi? Uykun geldi. Şimdi ben sana gel. Şimdi ben bebeğime bir ninni söyleyeyim. Bu ninni ne olsun? Nasıl bir ninni söyleyeyim? Barış.
Uyusun da büyüsün.
Uyusun da büyüsün. Ninni. Tapış tapış yürüsün. Ninni. Şimdi burada ne diyeceğiz? E, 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 E. Aa, uyudu. Kız uyusana. Hadi biraz daha E, E yapalım buna. Bakalım uyudu mu? Kız uyusana. Hadi biraz daha. 1, 2, 3. E. Uyudu. Evet, uyudu. Şimdi biz ne söyledik bunu uyutmaya çalışırken? E. Peki biz bu E'nin nasıl yazıldığını, diğer harflerle nasıl birleştiğini, nasıl heceler, kelimeler oluşturmamız gerektiğini merak ediyor muyuz? Öyleyse şimdi E sesini öğrenmeye başlayalım mı? Hadi bakalım, şimdi E'yi yazıyorum. Güzel izle. Bak şimdi.
Buradan benim defterim nasıldı? Şu şekildeydi değil mi? Şimdi önce küçük E yazacağım. Küçük E'yi her zaman nereye yazıyordum? Alt kata. Değil mi? Şimdi alt katta tam ortasından başlıyorum. Şöyle hafif yukarı doğru çıkıp şuradan döndürüyorum. Ortadaki çizgiye değdikten sonra dönüyorum. Alttaki çizgimden kıvırıyorum. Ne oldu? E. Bir tane daha yapalım. Ne oldu? Bir tane daha yapalım. Ne oldu? Bu küçük E. Bir de büyük E var. Onu da göstereyim. Sonra tekrar ederken iyice öğrenelim.
Öğretmenim ben.
Büyük E'yi de yine satırımda nasıl yapıyorum? Bekleyin. Bu sefer en üst çizgiden başlıyorum. En aşağıdaki çizgime kadar düz bir çizgi çiziyorum. Sonra en üstte bir, ortaya bir, en altta da bir tane çizgi çiziyorum. Bu da ne oluyor? E oluyor. Nasılmış? Kolay mıymış? Hadi şimdi kitapları dağıtalım. Hep beraber yapalım.